Merhaba, bugünkü açılımın konusu bir aşk üçgeni, bir yasak aşk olacak. Bunun için öncelikle Katina destemi bir karıştırıyorum. Ardından açılıma başlayacağım. Evet, bakalım. Evet, şimdi destemi açıyorum. Şimdi evet, burada açıkçası aklınızdaki kişinin ilişkinizin başlangıcından itibaren bazı şeyleri kendi içinde anlamlandırmak konusunda zorlandığı görünüyor. Yani sizinle olan birlikteliğini gerçekten istemiş, bunun olması için uğraşmış, biraz oyun oynaması gerekmiş başlarda. Hatta e, sonrasında baktığımızda e, size karşı duymuş olduğu sevginin boyutunu ve bunun bir aşk mı yoksa tutku mu olduğunu e, adlandırma konusunda en az sizin kadar e, ikilemde kalmış olarak görünüyor. Kartlara baktığımızda e, size karşı aslında yoğun bir tutkusu ve bir çekim duygusu var ama e, bir, bir taraftan bir aşk da var. Kendisi buna böyle demese bile özellikle ilişkinizin e, son dönemlerinde yaşamış olduğunuz sıkıntılar da size aslında bunun bir aşk olup olmadığı konusunda e, soru işaretine düşürmüş. E, ama size karşı bir e, aşk da hissediyor bu insan. Bir taraftan da hayatında bir başkası var. Daha önceden süre gelen bir durum ve buradaki açılımda bu kişinin evli olduğu çıkıyor. İşte orada da kendisini hani böyle o evlilik durumundan e, açıkçası e, azat edebilmek için, en azından ruhunu özgürleştirebilmek için ve e, istediklerini, arzu ettiğini e, tekrar e, yaşayabilmek için aslında bu ilişkiye başlamış. Burada baktığımızda aklınızdaki kişinin e, bu ilişkisi e, bir düzenin devamlılığının sağlanması, istikrar açısından daha ziyade devam ediyor gibi çıkıyor. Bir tarafıyla da E, sizinle yaşamış olduğu ilişki, e, hani bunun tabii ki önemli sebebi kişi olarak size karşı hissettikleri yoğun bir arzusu ve bir aşkı da var. Ha, dediğimiz gibi o belki karakterinden ötürü, belki de yaşından ötürü bunu aşk olarak adlandırmayabilir. Ama size e, bunu aslında bilinç altında hissediyor bu duyguyu da. Fakat bu birinci sebep olsa da bunun yan sebepleri de var bu ilişkinin. En azından başlamasında değil ama devam etmesinde. Burada yasak olmasının vermiş olduğu bir cazibe var bir kere. Bu dürtünün üstüne gitmek. Yani ben bir şeyleri zorlanma, yani evet zorlanıyor bir şekilde ama bir düzeni hani tamamıyla yıkıp tekrar yapmadan da, tekrar yenisini kurmaya çalışmadan da, insanlara dert anlatmaya uğraşmadan da ya da büyük maddi kayıplar yaşamadan da istediğimi yapabiliyorum kısmının vermiş olduğu bir özgüven de gelmiş sizinle olan ilişkisinde aslında. E, bu da bir sebep. Dediğim gibi e, bunun e, gizli olması ve yasak olması, saklı, sadece kendine has olmasının vermiş olduğu bir cazibe de var. E, bu da e, ekstra bir şey aslına baktığımızda. Burada e, aslında aklınızdaki kişinin yapı olarak e, başlarda kendisinin de böyle bir şeye çok fazla girmeyeceğini e, söyleyebiliriz. Ama e, size karşı özel bir e, duygusu olduğu için bunun üstüne gitmek, bunu kaçırmamak e, ve bunu açıkçası yaşamak istemiş. E, bakmış ki bir şekilde devam edebiliyor, sürebiliyor. Dediğim gibi e, ona da bir e, bu noktada bir rahatlık ve bir ek bir özgüven gelmiş açıkçası. Burada şu anda ilişkinizde az önce belirttiğim gibi bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bu bir tıkanıklık gibi çıkıyor. Yani sanki bir şeyler böyle te- ya tekrara düşmeye başlıyor, istekler, talepler ve bunların zamanında karşılanmaması, ertelenmesi ve yerine gelmeyeceği düşüncesiyle özellikle siz sıkılıyorsunuz ve ondan daha ciddi, daha somut bir takım şeyler bekliyorsunuz ya da sözlerinin bir karşılığı olmasını istiyorsunuz, bekliyorsunuz. Yani sizin açınızdan şu şekilde çıkıyor. Evet, yan yanayken güzel ama değilken hani böyle bir bilinmezlik ve Diken üstünde olma hali ve bunun hep benzer bir şekilde süreceği mi e, düşüncesi, korkusu var. Bir noktada aklınızdaki kişi de aslında şöyle düşünüyor. Yani bazı şeyleri e, ya baştan ya da e, bir süre sonrasında zaten biliyordu, kabullenmişti. Şimdi iyi giden bir şeyi ekstra başka durumlarla hani e, bozmaya ne gerek var e, gibi düşünüyor açıkçası. Cesareti pek yok çünkü ciddi bir e, hani durumda e, hani yani bunun ciddi bir şekilde e, evliliğin resmi olarak bitirilmesine altına girmeyi en azından şu an için düşünmediği bir yük gibi çıkıyor baktığımızda. Bunu size belki bu şekilde söylemeyebilir. Tabii ki bugünkü kolektif karakterden bahsediyoruz. Kişisel açılım değil ama bu hani şu an bu yükün altına girersem hani zor kalkarım. Belki birçok şey sekteye uğrayabilir hayatımda. Hatta şu an sizinle olan ilişkisinin de bozulabileceğini düşünüyor. Bu böyle bir şeyler ayyuka çıkabilir bu sefer. E, o da hani zor durumda kalabilir. Bizim ilişki hepten gümbürtüye gidebilir diye de bir korkusu var. Yani korkuları birden fazla aslında. Hem e, bu düzeni değiştirirken e, sistemin üzerine çökmesi, kendisinin suçlu bulunması, maddi kayıplar yaşamak ve sizin ilişkinizin de bir şekilde ifşalanıp da e, sizinle olan birlikteliğinin de tehlikeye girmesi gibi birden fazla açıkçası çekincesi var. Bütün bunlar onu e, mevcuttaki durumu tam olarak hani böyle yüzleşerek sonlandırmaktan alıkoyuyor. Aslında onun şöyle bir kafasında isteği ya da planı var. Ak, e, yani aklınızdaki kişi eşinin ondan vazgeçmesini, her anlamda vazgeçmesini, duygusal anlamda zaten aslında vazgeçmiş kendisinden ama yani onun artık e, hani bunu sürdürmemesini, bu ilişkiyi onun sonlandırmasını istiyor. Eğer öyle olursa bir takım şeyler onun için daha, çok daha kolay olacak. Hem manevi anlamda kendisini açıklamak ve bir takım şeyleri ispat etmek, hani uğraşmak vesaire açısından hem de maddi açıdan daha kolay olacağını düşünüyor. Karşı taraf çünkü bunu isterse ayrılığı hem daha özgür olacak hem de sizin aslında ondan epeydir beklediğiniz ve istediğiniz o adımı atmış olacak sonuçta nihayetinde ve daha sağlam ve daha kolay bir şekilde bu ayrılık adımı atılmış olacak ve sizinle olan ilişkisini daha normal bir şekilde gizlenmeye, yalan söylemeye, Sürekli bir plan içerisinde olmaya, size açıklama yapmaya, bazen size mahcup olmaya gerek kalmadan bunu yapabilecek diye düşünüyorum. Böyle bir beklentisi var. Aslında bunun içinde o kendi evinde stratejik ya da o kişiyle, yani eşiyle görüştüğü, işte konuştuğu zamanlarda stratejik davranarak, yani onun kendinden soğumasını sağlayacak şekilde açıkçası tavırlara bürünerek bunu biraz yapmaya çalışıyor. Bakmış ki şu ana kadar pek başarılı olmamış. Yani o ona surat ettikçe o da ona surat ediyor ama bir yere bağlanmıyor. Hani ayrılık noktasına gelmiyor. E, açıkçası bir taraftan da bakıldığında e, burada işte bunu da sizi de ona açıklamak istemiyor. Çünkü bu sefer hani e, hani çok kötü olabilir diye bunu birazcık dolaylı yoldan, hani kulağını düz yoldan değil de ters yoldan tutarak bir şekilde gerçekleştirirsem kendim bu konuda en azından pek de suçlu görünmem. Hani eşit olarak hani bir şekilde bunu eşit e, istekle ve kararla e, anlaşmalı bir şekilde bitirebilirim diye düşünüyor. Sizinle olan ilişkisinde aslına bakacak olursak e, güncel durumlarda biraz daha böyle sinirli ya da bazen böyle çok e, önceki kadar hani ilgili olmayabilir. Yani alaka yönünden biraz eksiklik ve biraz böyle hızlı parlayan, biraz fevri bir durumda olabilir. Çünkü evdeki durumlar da istediği gibi gitmiyor aslında. Sizinle olan süreçte de açıkçası sizin ondan biraz hani geri çekildiğinizi düşünüyor. Bu da onu mutsuz ediyor ve fevrileştiriyor. Bu mutsuzluğun yansıması olarak genel olarak bu şekilde çıkıyor. Aslında aklınızdaki kişinin sizinle e, birlikteliğini devam ettirmek istediği görünüyor. Özellikle bu dönemde bir seçim yapmak noktasında ısrarcı olunursa o zaman farklı bir hani ondan beklemediğiniz bir reaksiyon da gelebilir. Ha, bu sizin tercihiniz, hani sizin işinize gelen bir durum da olabilir. Hani ayrılıp en azından bari tamamen hani kendi yoluma bakarım. Böyle sürüncemede bir zor bir ilişki yaşamak ya da gizli saklı kendimi böyle bir durumda bırakmamış olurum. Başkasıyla devam ederim ya da yalnız olurum diye, bu da bir tercih olabilir ama bu kişiyle devam etmek istenirse mesela şu anda işler böyle zaten hani biraz karışıkken, aranızdaki ilişkide hani şeyken biraz hani biraz böyle sallantıdayken böyle bir yol ayrımına zorlamak şu an için doğru karar da olmayabilir açıkçası baktığımızda. Kendince bir şeyler deniyor. Onu söyleyelim. Hani kendince e, açıkçası e, sizinle daha normal, daha doğal bir ilişki yaşayabilmek ve bağlarından kurtulabilmek için öyle söyleyelim. Tabii ki daha sonrası, hani yakın gelecekte bu var. Daha sonrası şu an için belli olmaz. Buradaki durumda aklınızdaki kişinin hayatında bir başkası, hani çünkü şöyle de bir şey sizin aklınıza gelmiş. Yani bu zaten evli ya da hayatında biri var. Hani bugünkü karakterimiz evli çıkıyor ama e şimdi ben onun için e, bir sevgiliyim. Yani dolayısıyla bu eşini zaten benle aldatmış oluyor. Bunun son zamanlardaki olan bana olan tavrı, eşini aldatan beni niye aldatmasın? Bir başkası mı var acaba, yeni biri mi var? O yüzden mi bana e, artık hani böyle bu aralar daha soğuk ya da daha düşüncesiz e, davranıyor? Biraz böyle ilgili ilgisi hani şey böyle yetersiz gibi. Şu an için hayatında bir başkası çıkmıyor. E, onu da söyleyebiliriz. Evet, benim söyleyeceklerim bugün için bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kişisel danışmanlık almak isteyenler için iletişim adreslerim videoda mevcut. Hoşça kalın.